Hmm, lan. Beyler silahlar yanınızda mı? Benim yanımda. Benimki de yanımda. Vallahi ben de kılıcımı çıkartayım da bu kılıç çok büyük ya. Oğlum öyle kılıç mı olur ya? Kapat lan onu. Ya tamam ya. Bak teslim ol. Hayır. Ben daha sözümü bitirmedim. Teslim ol yoksa ben karışmam. Ben karışmıyorum bile. Başka isteyen var mı? Hayır. Ah. Gel lan buraya. Siz mi bana şeye bakacaksınız lan? Of. Kendimi testereledim. Ee, arkadaşlar yanlış şeye bastım ya. Pardon. Bunları bitirdim. Arkana bak kanka. Ya kim bana kanka? Şimdi öldüreceğim lan seni. Lan. Şimdi ben seni öldüreceğim lan. Sen mi beni öldürüyorsun? Ah. Manyak kolumu kestin. Asıl sen manyaksın lan. Benim karnımı kestin. Hemen şu ineği batırmam lazım. Yanımda kalmıştı. Oldu mu? Evet oldu galiba. Yaşasın. Şu kolumu da tamir edeyim. Dayanabilirsin.
Evet. Lan düştü yanlışlıkla. Ha ha ha. Manyaksın oğlum sen. Manyak. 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 Arkadaşlar Furkan Kemal Kepuç kanalında abone olmayı unutmayın. Ben şunu yapıp geleyim. Hayır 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 hayır. Ne yapacağım şimdi? Yanımda bir şey de yok. Aha aklıma şey geldi. Yanımda bıçak da vardı. O şey adamdan almıştım. Evet be evet. Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni. <laughs> Elimde hiçbir şey yokken mi? Oh. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan? Ah. Ayağımdan yaralandım ama gidemeyeceğim. Galiba. Kardeşlerime büyük anı bırakayım. Gelin gelin, burada birisi var. Ah, çocuklar. Ben sizin için çok savaştım. Hala da savaşacağım. Bana yardım edin ve şunu öldüreyim lan. Sen, sen kimsin lan? Lan. Aferin lan sana. Aferin. Aferin. Manyaksınız lan siz. Manyaksınız. O. Kanka merhaba. Lan. Oğlum. Oh. Oğlum bu kılıç çok büyük lan. Şu kılıcı saplayayım da şunu. Oğlum çok şey lan. Hep bir mermiye de gitmezsin be ya. Bu kılıç çok güçlü lan.
O kılıcı bana ver yoksa seni öldürürüm. Ta ta tamam al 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 senin olsun. Al lan bunu. Ah. Lan saplandı biraz. Şaka şaka. Saplanmadı. Oğlum siz kimsiniz sen? Aa, burada ne vardı? Lan kılıç geliyor. Lan kurtaracağım lan sizi. Ah. Ah. Ben hayatta değilim. Çocuklar beni kurtarmayın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Video abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, beğenin. Ee, abone olun. Bir de abone olduktan zil tuşu var. Onu tüm yaparsanız şöyle olur. Ee, ben video atınca hemen size bildirim gelir. Bay bay.